Aslında bu her türlü 8, 10, 20 santime kadar. Mesela şu daldan da kesim yapabiliriz. Kafayı kırmamız lazım. Bunun sertleşmesi lazım bir süre. Ondan sonra kesip dibini üçgen yaparak ekebiliriz bir. Fakat buradan kestiğimiz zaman tutma oranı çok çabuklaşıyor. Hemen tutuyor. Diğer kesme yaptığımız zaman bir 20-25 gün köklenme süresi alıyor. Boğumdan kesilen, bakın şuradan kesilmiş.
Şuradaki boğumlar gibi.
Tabii bu biraz büyük. Bunu şuradan dahi kesebilirsiniz. Şu boy ideal bir boydur.
Evet.
Bu öyle denk gelmiş. Bakın. Bu gelecek sene meyve verecek bir dal.
Gösterelim.
Bu hızla büyür. 15 Aralık'a kadar da çok güzel çalışır. Hatta şu şekilde dallanma şansı var.
Oh.
Çünkü şu an çok güzel bir süre.
Hı hı.
Bunları devam et diyoruz. İşte burada 1,5 dönümlük fidanımız var. Bunları da ekeceğiz hemen. Şu ideal olarak ekime hazır dört dörtlük bir fidan. Yavrunun çıkması çok önemli. Çünkü çıkmadan bunu ekemiyoruz. Şu çıktıktan sonra onu betona dayayacağız ya.